Kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir arızayla karşınızdayız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde de yorum yapmayı eksik etmeyin. Bugünkü konumuz farklı. Herkesin başına gelebilecek bir olaydan bahsedeceğim. Arkadaşlar aracımız Octavia arkadaşlar. Aracın çok bir önemi yok. Aracın üzerinde 4 tane lastik olması bu tür bir sorun yaşadığınızda sizin de başınıza gelebilecek bir olaydan bahsediyorum. Şimdi bizim aracımız bir akraba ziyaretine geldi bacanağım sağ olsun. Bacanağımın aracı. Fakat aracın lastiği indi. Şöyle yaklaşırsan Çetin abi gel. Lastik jantın üzerine oturmuş vaziyette. Lastiğimizde bakın hava kalmamış. Şimdi aslında kışlık lastiği taktıktan sonra olmuş bu. Lastikçiden çıkıyor. İşte bize geliyor. Sonra biz işte otururken dışarı çıkıyoruz. Bir bakıyoruz ki aracın lastiği inmiş. Lastikçiye gitmemiz lazım. Jantın üzerinde yürümek istemedik. Ya da yedek stetmeyi takmamız lazım. Ya onunla da uğraşmak istemedik. Dedik ki bir çözüm var. Bunu yapalım. Hem bunu yaparken de bir video hazırlayalım. Herkese faydamız olsun dedik. Lastik kiti tamirinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle sprey olarak satılıyor. Parçacıdan aldık. Automix olarak markası var üzerinde. Ne kadar faydalı ne kadar faydasız onu şimdi göreceğiz. Beraber deneyeceğiz. Açıkçası ben de daha önce hiç yapmadım. Ama faydalı olduğunu biliyorum. Önerdim, aldık. Kaça aldık bunu? Daha önceden 35 TL'ydi. Ama yeni gelen zamlarla beraber 50 TL'ye almış olduk arkadaşlar bu ürünü. Şimdi ürünü incelediğimizde lastik patladı diyor. Patlağı gösteriyor üzerinde. Daha sonra hortumun ucunu subabına takın ve sıkın. Yolunuza devam edin diye bir ibare koymuşlar. Bu köpük bir ürün arkadaşlar. Lastik tamir köpüğü patlak lastiği sökmeden tamir eder diye bir yazısı var üzerinde. Lastikteki delikleri hızlı bir şekilde kapatır ve şişirir diyor. Bu şekilde en yakın servise ulaşmanızı sağlar diyor. Benim bildiğim kadarıyla da 50-60 kilometrelik bir yol bununla yapabilirsiniz. Daha sonra müsait olduğunuzda bir lastikçiye götürüp lastiğinizi söküp tamir ettirebilirsiniz. Lastiğin içerisine herhangi bir zarar vermiyor arkadaşlar. Daha önce birkaç yerde de gördüm aslında ama hiç uygulamak nasip olmadı. Bugün sizinle beraber uygulayacağım. Arkadaşlar bunun üzerinde şöyle yaklaşırsan Çetin abi. Sibop yuvası var arkadaşlar. Bu sibop yuvasını lastiğin üzerindeki hava basma yerine montajını yapıyoruz. Zaten şu şekilde bir hortum var üzerinde. Bunu iyice sallıyoruz. İyice sallıyoruz. Sibop kapağını söküyoruz arkadaşlar.
Sibop kapağını söktük. Yere salladık. Çünkü içindeki ürünün karışmış olması lazım bildiğim kadarıyla. Şöyle getiriyoruz. Aynı bir vidayı sabitler gibi üzerinde arkadaşlar bunu buraya çevirme, yani somun sıkar gibi sıkıyoruz. Sıktıktan sonra arkadaşlar, evet, plastik zaten elle sökülüp takılabilir, herhangi bir anahtar değil. Ve şu an basacağım. Şurayı şöyle bir tutarsan nasıl çıkıyor, ne çıkıyor ben de görmek istiyorum. Basıyorum. Evet, bastım. Bir şey olmadı. Üzerindeki kapağı açmamız gerekiyormuş. Bunu da çıkardık. Şimdi basıyorum. Evet, beyaz ürün gidiyor. Şöyle lastiğin şiştiğini ufak ufak görüyorum sanki. Evet, şöyle aşağı lastiği gösterirsen abi. Evet. Biraz yukarıdan tut istersen. Biraz daha hani şey, ne kadar şişiyor. Evet. Evet, lastik şişiyor bu arada arkadaşlar. Fark ediyorsanız yanak şişmeye başladı. Bu arada ürünümüzü sallıyorum. İçinde ne var ne yok hepsini boşalsın. Evet. Evet, lastiğimiz şişti. Evet, beyaz bir şey veriyor. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla sibop'tan kaçırıyor gibi. Bakın burada bir şişkinlik var. Görüyor musunuz? Sibop'umuzda bir sorun var herhalde. Evet, şeyimizi de taktık. Sibop'umuzu da. Bunu şöyle koyalım. Şimdi aracımızda ben şöyle alayım abi. Bir ileri geri yapalım bakalım ne kadar, arayı açalım. Lastik ne kadar şişmiş. Onu görelim. Ha, aracı şöyle biraz aç. Arasını sağlı sollu aç biraz. Hani bezimizi de alalım üzerinde. Ben bir yere gittiğimde bez olmadan tamirciyiz ya. Evet. Evet bak. Evet, dur dur Çetin abi. Bakın lastiğin üstündeki deliği gördük. Bakın lastiğimizde delik var. Dışarı evet, köpük şu an burayı dolduracak. Bu sorunu da hallolmuş olacak. Tabii biz şu an bakın ne girmiş. Oo. Buraya giren bir parça var.
Anahtar girmiş. Evet, bu şekilde işe yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, aracımızı lastikçiye getirdik Adem Usta'ya. Spreyi sıktık. Bizim lastik şişti. Anahtar, araba anahtarının ucu girmiş. Araba anahtarı gibi duruyor şurada. Şurada arkadaşlar. Malzeme bu. Bakın lastiğin içerisinde beyaz bir sıvı vermiş. Şu an lastiğimizi tamir ettireceğiz. İçine aynı zamanda su da, yani o sıktığımız ürün bu şekilde sıvı bir şekilde delikleri kapatıyor. Adem Usta şimdi test edecek, bakacak. Bizim kaçan yeri tamir edecek. Ama ürünü sıktık, lastiği şişirdik. Hemen lastikçiye geldik. Yani hiç hava basmadan ürün işimizi gördü. Adem abi, bunun bir zararı var mı lastiğe bu sıvının?
Yok.
Herhangi bir zararı yok değil mi? Tavsiye eder misin? Yani yolda kalanlar için lastikçiye gelene kadar iş görür.
Tabii tabii.
Tabii. Evet, Adem abi sıvısını alıyor.
Adam bu ilaç boşuna koymuş içinde.
Öyle mi?
Yama daha güzel.
Yama daha güzel, evet. <laughs> Ama şimdi biz yolda kaldık. Jantın üzerinde yürümeyelim diye bunu bastık. İşimizi gördü. Buraya kadar havayı şişirdi bize. Zaten biz normalde lastiğimizi tamir ettireceğiz. Ama siz de uzak yerlerde kalırsanız, yani aracınızda bir 35 liralık veya 50 liralık bir ürün aldığınızda otobanda kaldınız veya dağ başında kaldınız. Bu ürünü kullanabilirsiniz. Arkadaşlar biz aracımızın lastiğini tamir ettire duralım. Siz de videodan umarım bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Bu parça, yani bu ürün internet üzerinde, yani aracın lastiğine sıkmış olduğumuz ürün arkadaşlar internet üzerinde sipariş edebilirsiniz. Oto yedek parçacılarından temin edebilirsiniz. Çünkü soracaklar işte nereden aldın, kaça aldın gibi. Arkadaşlar yani biz ürünü normal parça aldığımız parçacımız da vardı. Orada gördük, aldık. Lastiğimizi şişirdik. Lastiği şişirdikten sonra da baktık ki araçta biraz daha delik büyük. Anahtar çünkü çok büyük delikleri de çok tıkayacak şekilde değil. Ama lastiği şişirdi ve bizi lastikçiye kadar getirdi. Adem Usta'nın yanındayız. Esenler'deyiz. Otolastik servisi. Şiar Usta bu arada geldiğimiz yerde. Böyle telefon numarası falan da var. Belki lazım olur. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.